Merhaba arkadaşlar. İkinci dereceden denklemlerin dördüncü testiyle çözümlerimize devam ediyoruz. Birinci sorumuzda denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Buna göre m kaçtır demiş. Şimdi x1 artı 4 bölü x2 bu ifadeyi şöyle düzenleyelim. X1 ile x2'yi çarptık. X1 çarpı x2 artı 4 eşittir bölü x1 gelecek. 3 ile çarptığımız zaman da burada 3x2 oldu. Diğer tarafa alırsak x1 çarpı x2 eksi 3x2 artı 4 eşittir 0. Şimdi x1 çarpı x2 değerimiz kökler çarpımı olduğu için c bölü a'dan 8 bölü 1 geldi. Dolayısıyla bu kısım 8. Eksi 3x2 artı 4 eşittir 0. 12 eşittir 3x2'den x2 değerimiz buradan 4 geldi. Yani köklerden birini 4 olarak bulduk. Dolayısıyla köklerden biri bu denklemi sağlayacağı için bu ifadede denklemde x yerine 4 yazdığımız zaman m değerini bulabiliriz. X yerine 4 yazdığımız zaman 16, 4 yazıp dağıttığımız zaman eksi 4m, eksi 4 artı 8 eşittir 0. Buradan artı 4 geldi. Artı 20. 4m ile diğer tarafa aldığımız zaman 4m 20'ye eşitse m değeri de buradan 5 geldi. İkinci soruda denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Buna göre ifadenin toplamı kaçtır demiş. Şimdi bu köklerden kurtulmak için şöyle diyelim. Öncelikle kök x1 artı kök x2, yani bizden istediği ifadenin sonucuna k diyelim. Kökten kurtulmak için içinde her iki tarafın karesini alalım. Kök x1'in karesinden x1 artı 2 çarpı kök x1 çarpı kök x2 artı kök x2'nin karesinden x2 geldi. K'nın karesine eşit. Şimdi burada x1 artı x2 artı 2 çarpı kök içerisinde x1 çarpı x2 k'nın karesine eşit oldu. Kökler toplamımıza bakalım. Kökler toplamımız eksi b bölü a'dan dolayı 6 bölü 1'den 6 geldi. 2 çarpı kökler çarpımızda c bölü a'dan dolayı kök burası 4 oldu içerisi. Dolayısıyla burası 2. 6 artı 2 çarpı 2'den 4 k'nın karesine eşit. Yani k'nın karesi buradan 10 geldi. Şimdi bizim aradığımız, biz sonuçta bu ifadeye k demiştik. Biz k değerini arıyoruz. Dolayısıyla buradan k değerimiz her iki tarafın karekökünü alırsak artı ya da eksi kök 10 gelecek. Bu ifade sonuçta köklü bir ifadelerin değerleri pozitif olacağı için dolayısıyla cevabımız artı kök 10'a eşit olacaktır diyoruz. Üçüncü sorumuzda denkleminin kökleri sıfırdan farklı ve a ve b sayılarıdır demiş. Buna göre a kare artı b kare. Denklemin kökleri x1 kökü ve x2 kökü a ve b olduğuna göre o zaman direkt denklemin kökler toplamı a ve b'nin toplamı buradaki denklemde eksi b bölü a'ya eşit olacak. Eksi b dediğimiz ifade nedir? X'in katsayısı eksi demiş zaten 2a eksi b. A dediğimiz x karenin katsayısı 2a eksi 1 eksi b bölü 1'e eşit olacak. Buna göre a artı b Eşittir 2a eksi b'den. B'leri bir tarafa topladık 2b. A'yı diğer tarafa aldık. A değerimiz buradan 2b'ye eşit oldu. Aynı şekilde kökler çarpımı. Sonuçta köklerimiz A ve B ise kökler çarpımız A çarpı B yine C bölü A'ya eşit olacak. C'si burada 3A, burada da 1 zaten. 3A bölü 1'den 3A'ya eşit. A'lar sadeleşti. Buradan da B değerimiz 3 geldi. Şimdi burada 2B'nin A'ya eşit olduğunu söylemiştik. B yerine 3 yazarsak A değeri de buradan 6 geldi. A kare artı B kare. A değerimizin karesini aldık 36. B'nin karesini aldık. Buradan da toplamları 45 geldi. Dördüncü soruda denklemin köklerinden biri hangisidir demiş. Şimdi denklemin çarpanlarını burada direkt ayrılmıyor. O zaman delta'dan kök bulmaya çalışalım. B kare, B eksi B'nin karesini aldık. Eksi 4 çarpı A çarpı C. Buradan 36 eksi 34'ü 4 ile çarptığımız zaman buradan 68 2 katı. 2 ile de çarparsak burasını 136. Burada 36 eksi 136'dan da deltası eksi 100 gelmiş oldu. Şöyle diyelim, deltası eksi 100. Köklerimiz nedir? X1 eşittir eksi b artı eksi kök delta artı diyelim öncelikle. Artı kök delta bölü 2a'dan köklerden birini bulacağız. Eksi b, b'si eksi 6 olduğuna göre artı 6 geldi. Artı kök delta. Yani şöyle diyelim direkt eksi 100 demek kök 100 çarpı kök eksi 1'dir. Kök 100 10, kök eksi 1 de i olduğuna göre burası 10i geldi. Bölü 2a'dan da 2 oldu. Dolayısıyla köklerden biri 2'ye böldüğümüz zaman 3 artı 5i. Karmaşık köklerden biri, diğeri de eşleniydi biliyorsunuz. Köklerden biri 3 artı 5i ise diğeri de 3 eksi 5i. Bunlardan birini şıklarda bakalım. 3 artı 5i E şıkkında verildiği için köklerden birini aldık. Beşinci soruda denklemin kökleri x1 ve x2'dir. Buna göre x1'in küpü artı x2'nin küpünün toplamını istemiş. Şimdi küp açılımını hatırlayalım. X1'in küpü artı x2'nin küpü için. Küp açılımı nedir? X1 artı x2 çarpı x1'in karesi eksi x1 çarpı x2 artı x2'nin karesine eşittir bu açılım. Şimdi buradan x1 artı x2 kökler toplamı, sonuçta köklerimiz x1 ve x2 olduğu için x1 artı x2 değerimiz eksi b bölü a'dan 3 gelir. X1 çarpı x2 değerimiz de c bölü a'dan eksi 5. O zaman burası 3, burası da eksi 5 geldi. Buradan 3 çarpı, şimdi x1'in karesi ve x2'nin karesi var. Bunu bulmamız lazım. Bunun için de şöyle diyeceğiz. Şimdi x1'in karesi artı x2'nin karesi ifadesi de x1 artı x2'nin karesinden 2x1 çarpı x2 değerine eşittir. Çünkü biz daha önce özdeşlikliği burada kullanmıştık. X1 artı x2'nin karesini aldığımız zaman o ifade nedir? X1'in karesi artı 2x1 artı x2'nin karesine eşit. Dolayısıyla bu ifade karşı tarafa gittiği zaman buradaki özdeşliğe eşit olmuş oluyor. Biz de direkt bu değeri aradığımız için bunu çektiğimiz zaman geriye bu kaldı. Buradaki x1'in karesi artı x2'nin karesi ifadesi yerine bunu yazmış oluyoruz. Dolayısıyla bu değeri bulalım. X1 artı x2'nin karesi 3, karesini aldık 9. Çarpımları eksi 5, eksi 2 ile çarptık artı 10 geldi. Buradan 19. Bunların toplamı 19 oldu.
Burada da x1 çarpı x2 eksi 5. Burada bir eksi var, artı 5 geldi. Dolayısıyla buradaki parantezin içerisi 24 oldu. 24 çarpı 3'ten de cevabımız 72 geldi. 6. soruda A ve B gerçek sayılardır. Buna göre denkleminin köklerinden biri 4 eksi 2 olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? Köklerinden biri 4 eksi 2 ise diğeri onun eşleniğidir. Yani 4 artı 2'dir. Şimdi köklerimiz belli. O zaman kökler toplamı kökler çarpımından gidelim. Kökler toplamını aldığımız zaman önceki 4 artı 2'yi topladığımız zaman bunlar gitti. Kökler toplamı 8'e eşit olacak. Eksi b bölü a kuralımız var. Yani x'in katsayısının eksili hali olduğu için eksi a artı 3 bölü x karenin katsayısı 1 olduğu için yazmamıza gerek kalmadı. Buradan eksi a değerimiz karşı tarafa aldığımız zaman buradan 5, a değerimiz de buradan eksi 5 geldi. Kökler çarpımına bakalım. 4 eksi 2i, 4 artı 2i çarptığımız zaman bunlar birbirine eşleniği olduğu için direkt 4 ile 4'ü çarptık 16. Eksi 2 ile 2'yi çarptığımız zaman eksi 4 i kare. Aradakiler birbirlerini götürüyor çünkü. 8 ile eksi 8'i gidecek. Buradan i kare eksi 1 olduğu için burası artı 4, dolayısıyla burası 20 geldi. Kökler çarpımı c bölü a yani sabit bölü x karenin katsayısı b artı 2 bölü 1. B de buradan 18 geldi. A ile B'nin toplamını istediği için eksi 5 ile 18'in de toplamından cevabımız 13 geldi. 7. soruda 1'den n'e kadar olan numaralandırılmış şekildeki kutuların her birinde kutu numarası kadar her biri 10 gram ağırlığında olan farklı renklerde bilyeler bulunmakta. Tüm kutulardaki bilyelerin toplam ağırlığı 550 gramdır. Buna göre n kaçtır demiş. Şimdi birinci kutuda bir tane var, ikinci kutuda iki tane, üçüncü kutuda 3 tane, en son n'inci kutuda da n tane var bu bilyelerden. Her biri 10 gram olduğuna göre direkt buradaki toplamı 10 ile çarpmamız zaten toplam ağırlığı vermiş olacak. Bunun da 550 olduğunu söylemiş. Sıfırlar gitti. Birden n'e kadar olan sayılar toplamı için n çarpı n artı 1 bölü 2 kuralımız vardı biliyorsunuz. Burası 55'e eşit. N çarpı n artı 1 2 ile çarptığımız zaman 110. Dolayısıyla buradan n değeri 10 olursa eğer 10 çarpı 1 fazlası 11. 10 çarpı 11 110'u verecek. Dolayısıyla buradan n değeri 10 gelmiş oluyor. 8. soruda denkleminin bir kökü 4, denkleminin bir kökü 5'tir. Bu iki denklemin diğer kökleri eşit olduğuna göre m ve n çarpımı kaçtır? Şimdi bu denklemin bir kökü 4 ise yerine yazdığımız zaman denklemi sağlaması gerekiyor. Dolayısıyla burada x yerine 4 yazdığımız zaman 16 eksi 4m artı n eşittir 0. Diğer tarafa aldığımız zaman 4m eksi n değeri 16'ya eşit oldu. Burada da denklemin bir kökü 5 olduğuna göre bu denklemde de 5 sağlaması gerekiyor. X yerine 5 yazdık. 25 eksi 10m artı n eksi 3 eşittir 0. Burada da yine aynı şekilde eksi 10m ve n'yi diğer tarafa alırsak 10m eksi n buradan 25 eksi 3'ten 22'ye eşit oldu.
Şimdi bunları taraf tarafa toplarsak, burasını eksiyle çarparsak neler gider? Burada eksi 6m, eksiyle çarptığımız zaman burası eksi 6. Dolayısıyla m değerimiz buradan 1 geldi. M değerimiz 1 ise yerine yazdığımız zaman mesela burada yerine yazdık. 4 eksi n 16'ya eşit. N değerimiz de buradan eksi 12'ye eşit oldu. O zaman m ile n'nin çarpımı eksi 12 ile 1'in çarpımından cevabımız eksi 12 geldi. 9. soruda denklemini sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır demiş. Şimdi bu ifadede köklerden kurtulmak için şöyle yapabiliriz. Bu iki tarafın karesini alırsak eğer kök x eksi 3'ün karesinden x eksi 3 artı 2 çarpı 1. çarpı 2. artı buradaki 3 bölü x eksi 3 kök içerisinde x eksi 3'ün karesini aldığımız zaman 9 bölü x eksi 3 geldi. 4'ün karesini aldık 16. Şimdi buradaki kökler gitti zaten. Arada 2 çarpı 3'ten bu kısımda sadece 6 kaldı. 6'yı da diğer tarafa gönderelim. Burada x eksi 3 artı 9 bölü x eksi 3 eşittir. 6'yı diğer tarafa gönderirsek burada da 10 geldi. Şimdi bu denklemde x değerlerinin toplamını istiyor. İkinci dereceden denklem haline getirelim. Burası nasıl düzenliyoruz? Burasını aynı şekilde x eksi 3 ile çarptığımız zaman x kare burada 6 eksi 6x artı 9 artı 9 bölü x eksi 3 eşittir 10 geldi. İçler dışlar çarpımı yaparsak x kare eksi 6x artı 18 10 ile de x eksi 3 çarptığımız zaman 10x eksi 30 geldi. Hepsini bir tarafa toplayalım. X kare 10x de buraya aldık. Eksi 16x eksi 30 aldığımız zaman artı 48 eşittir 0 geldi. Şimdi şöyle yazalım denklemimizi tekrar ya da buradan devam edelim. Eksi 16x artı 48 oluşturmak için burası mesela nasıl, ne çarpanlarını ayırmamız lazım ki mesela 12'ye 4 dersek eksi 12 eksi 4 dersek çarpımları 48 toplamları eksi 16'yı verir. Dolayısıyla x değerlerimiz buradan 4 ve 12. Bizden x değerlerinin toplamını istediği için 4 ile 12'nin toplamından cevabımız 16 geldi. Ya da burayı çarpanlarını ayırmadan direkt kökler toplamından da 16'ya ulaşabilirdik. Bir gösteri uçağının gösteri sırasında izlediği güzergahın bir kısmı şekildeki gibi gösterilmiştir. Bu gösteri uçağının gösteriye başladıktan x saniye sonra metre cinsinden yerden yüksekliği ifadesiyle gösteriliyor. Uçağın A noktasındaki yerden yüksekliği 9 metre, B noktasındaki yerden yüksekliği 21 metredir. Buna göre uçak A noktasından B noktasına kaç saniyede varmıştır diye soruyor. Şimdi buradaki A'daki yerden yüksekliği 9, B'deki yerden yüksekliğinin 21 olduğunu vermiş. Şimdi biz burada bize zaten yerden yüksekliğini söylemiş. Yerden yüksekliği 9 olduğunda hangi saniyede 9 olacak onu bulacağız. Aynı şekilde 21 olduğunda yerden yüksekliği 21 olduğunda hangi saniyede 21 olduğunu bulacağız. Ama ondan önce buradaki aradaki değeri de bulalım. Yani en küçük noktayı yaptığı yerden yüksekliğinin en az olduğu kısmı bulalım.
Hangi saniyede, yani ortada hangi saniyeye denk geldi onu bulmamız lazım. Bunun sebebi de şu aslında. Öncelikle mesela bunları bulmaya çalışırsak x kare eksi 8x artı 21'i 9'a eşitlediğimiz zaman A'da yerden yüksekliği 9 olduğunda kaçıncı saniye olduğunu bulmak istiyoruz mesela. X kare eksi 8x bu tarafa aldığımız zaman artı 12 eşittir 0 geldi. Buradan çarpanlarını ayırırsak eksi 6'ya eksi 2 şeklinde çarpanlarını ayırırsak x değerimiz buradan 2 ya da 6 oldu. Şimdi A'nın olduğu yerde 2 mi 6 mı olduğunu bilmemiz için en azından ortadaki, yani en düşük yerden yüksekliği yaptığındaki kaçıncı saniye olduğunu bulmamız lazım. Bunun için de bu ifadenin en küçük değeri lazım. En küçük değeri için de şöyle yapabiliriz. Bu ifadeyi tam kareye alırsak eksi 8x için x eksi 4'ün karesi yazarsak buradan 16 artı 5 geldi. Dolayısıyla bu ifadeyi en küçük yapan x değeri 4 olduğu zaman buradaki yerden yükseklik en az, burasını 0 yaptığımız zaman yerden yükseklik en az 5 olabiliyormuş. Bunu sağlayan saniye de 4. saniye. Yani burası 4. saniye olduğunu vermiş. Şimdi A'daki o zaman 2 mi 6 mı olacak diye düşünmüştük. A'daki o zaman saniyenin 4'ten önce olması mümkün değil. O zaman A'daki saniye 2. saniyede. A'da olduğunda yerden yüksekliği 9. Daha sonra 21 olduğundaki saniyesine bakalım. Bunun için de x kare eksi 8x artı 21'i 21'e eşitleyeceğim. 21'ler gidecek. Buradan x kare eksi 8x eşittir 0. X, x eksi 8 eşittir 0'dan. Buradan da 0 ya da 8. saniye olacak. 0 olması mümkün olmadığına göre o zaman B'de de 8. saniyede oldu. Bizden A noktasından B noktasına kaç saniyede varmıştır diye soruyor. 2. saniyede A'da, 8. saniyede B'de olduğu için aradaki fark 6 olduğu için 6 saniyede B noktasına varmıştır diyoruz. 11. soruda denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Buna göre x1 artı 3 ve x2 artı 3 olan ikinci dereceden denklem hangisidir demiş. Şimdi kökler x1 ve x2. Biz bu denklemle ilgili ne bulabiliriz? Mesela bu denklemin kökler toplamını bulabiliriz. Hiç bu kısma gelmeden önce bu denklemin kökleri x1 ve x2 ise kökler toplamı eksi b bölü a'dan 3, x1 çarpı x2 de c bölü a'dan eksi 1 geldi. Şimdi bu denklemin bir de yeni bir denklem oluşturacağız ve bu denklemin kökleri x1 artı 3 ve x2 artı 3. Bu denklemin kökler toplamına ihtiyacımız olacak. Çünkü x kare eksi tx artı ç'den gidiyoruz biliyorsunuz, denklem buluyoruz. Dolayısıyla buradaki t lazım. T x1 artı 3 x2 artı 3. Buradan x1 artı x2 artı 3 artı 3'ten 6 geldi. X1 artı x2 biraz önce bunun sayesinde bulmuştuk. Burası 3 olduğuna göre yeni denklemin kökler toplamı 9 olacak. Yeni denklemin kökler çarpımına bakalım. Çarptığımız zaman burasını x1 çarpı x2, Artı 3x1 artı 3x2'den 3 parantezini aldım direkt x1 artı x2. 3 çarpı 3'ten 9. X1 çarpı x2 eksi 1. X1 artı x2 3. Dolayısıyla burası 3 çarpı 3 geldi. Eksi 1 artı 9 artı 9. 9, 18 kökler çarpımında o zaman 17 oldu. Dolayısıyla bu denklemde yerleştirelim. X kare t'yi 9 bulduk. Eksi 9x oldu. Denklemde eksi olduğu için artı çarpımda 17 bulduk. Eksi 9x artı 17. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı geldi. 12. soruda denkleminin kökleri yeni verilen denklemin köklerinin ikişer katıdır. Şimdi bu denklemin köklerinin dediği için biz bu denklemin kökleri için x1 ve x2 aldığımız zaman bu denklemin köklerinin ikişer katı bu denklemin kökleriymiş. Bu zaman bu denklemin kökleri 2x1 ve 2x2 oldu. Şimdi bu denklem sayesinde biz köklerimiz x1 ve x2'ymiş. Bu denklemin x1 artı x2'sini bulduğumuz zaman kökler toplamımız eksi b bölü a'dan yani x'in katsayısından a'ya eşit oldu. X1 çarpı x2 bu denklemin kökler çarpımı c bölü a'dan eksi b artı 5 oldu. Zaten a değeri buradan 1. Şimdi biz bu denklemin de kökler toplamı köklerinin 2x1 ve 2x2 olduğunu biliyoruz. O zaman bu denklemin de kökler toplamı ve kökler çarpımına gidelim. 2x1 artı 2x2 kökler toplamı eksi b bölü a'dan dolayı a artı 4 geldi. Buradan iki parantezini alırsak x1 artı x2 a artı 4'e eşit. X1 artı x2'nin a'ya eşit olduğunu bulduk. Dolayısıyla 2a a artı 4'e eşit ise a değerini buradan bulmuş olduk. Daha sonra x1 çarpı x2 bu denklemi kökler çarpımı için 2x1 çarpı 2x2 dersek bu denklemin kökler çarpımı c bölü a'dan yani sabit bölü x karenin katsayısından b geldi. Burası 2 çarpı 2'den şöyle diyelim 2 çarpı 2'den 4 x1 çarpı x2 b'ye eşit. X1 çarpı x2'nin eksi b artı 5 olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla buraya yazarsak 4 ile çarptığım zaman eksi 4b artı 20 b'ye eşitmiş. Karşı tarafa aldığımız zaman buradan 5b eşittir 20. B değeri de buradan 4 geldi. A ile B'nin toplamını istediği için cevabımız 8 geldi. 13. soruda denklemin kökleri A ve B'dir. Buna göre işlemin sonucu nedir? Denklemin kökleri A ve B ise denklemin kökler toplamı A artı B. Kuraldaki eksi B bölü A yani x'in katsayısının eksi diyoruz. 4 bölü x karenin katsayısı 1 olduğu için 4 bölü 1. Den 4 geldi. Kökler çarpımına bakalım. A çarpı B C bölü A'dan 2. Şimdi bu ifadeyi de şöyle düzenleyelim. A kare çarptığımız zaman AB artı 4B geldi. AB değeri 2. O zaman A kare artı 2 artı 4B geldi.
Şimdi bu ifadede biz A artı B'yi de kullanmamız lazım. Bunun için ne diyebiliriz? Mesela buradaki ifadede onun cinsinden yazmaya çalışırsak. Mesela B yerine buradaki ifadede B yerine 2 bölü A yazarsak eğer. Burada A artı B yerine 2 bölü A yazdık, eşittir 4 geldi. Düzenlersek burasını A kare artı 2 bölü A eşittir 4. Burasını içler dışlar çarpımı yaparsak A kare artı 2 eşittir 4A geldi. Buradaki o zaman A kare artı 2 dediği yere buradaki ifadede A kare artı 2 yerine biz direkt 4A yazabiliriz. Artı 4B var. Burasını 4 parantezine alırsak A artı B geldi. A artı B'nin de 4 olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla 4 çarpı 4'ten cevabımız 16 geldi. 14. soruda denklemin kökleri x1 ve x2'dir demiş. X1 sıfırdan küçük, x2 sıfırdan büyük. Yani x1 negatif, x2 pozitif. O zaman biz şunu direkt yorumlayabiliriz. X1 çarpı x2 kökler çarpımı biri negatif biri pozitif olduğu için kökler çarpımı sıfırdan küçük olur. Daha sonra x1'in mutlağı x2'ye eşittir demiş. O zaman bu ifadeler aslında simetrik de diyebiliriz. Çünkü x1 mesela eksi 2 olduğunu düşünelim. Burası da artı 2 olduğunu düşünelim. Eksi 2'nin mutlağı 2, x2'ye eşit olacak. O zaman bu denkler simetrik köklerse direkt kökler toplamı 1'e eksi 2, 1'e artı 2 olduğuna göre x1 artı x2 de 0'a eşit olması gerekiyor. Yani eksi b bölü a değeri kökler toplamı eksi b bölü a'nın 0'a eşit olması gerekiyor. Eksi b'ye baktığımız zaman b'si burası olduğuna göre eksi ile çarptık. Eksi n kare artı 2n artı 3 bölü a değeri de 1 zaten. Bu ifade 0'a eşitmiş. Dolayısıyla bu kısım 0'a eşit. Bunu tekrar eksiyle çarpalım. N kare eksi 2n eksi 3 eşittir 0. Çarpanlarını ayırırsak eksi 3'ü artı 1 şeklinde ayırırsak n değeri 3 ve eksi 1 gelecek. Şimdi bu ifadenin aynı zamanda şimdi n 3 de olabilir, eksi 3 de, eksi 1 de olabilir. Kökler çarpımının da sıfırdan küçük olduğunu söyledik. Kökler çarpımımız c bölü a, yani sabit bölü x karenin katsayısı. Sabit n olduğuna göre x1 çarpı x2 değeri n değeri sıfırdan küçük olacaksa o zaman 3'ü değil de eksi 1 değerini almamız gerekiyor. Dolayısıyla n değerini eksi 1 olarak buluyoruz.